Merhaba çocuklar. Bugün 5. sınıf 1. dönem 1. Türkçe yazılı hazırlık konularını göreceğiz. Senaryolara ve kazanımlara uygun bir şekilde ilerleyeceğiz. Hadi hep birlikte başlayalım. İlk göreceğiniz konulardan bir tanesi sözcük anlamının içerisinde eş sesli, eş anlam, zıt anlam, terim anlamlı sözcükler olacak. Önce bunların tanımlarını kısa kısa hatırlayalım. Eş sesli ne demekti? Eş sesli. Şuradan da çıkarabilirsiniz. Sesleri eş, yani söylenişleri eş, eş sesli. Şimdi şuraya şöyle yazalım mesela yaz sözcüğünü. Yaz sözcüğünü şöyle kullanırsam yaz mevsiminde Antalya'ya gittik. Bu şekilde kullanırsam yaz sözcüğü mevsim olarak kullanılmış olur. Onun yazısı çok güzeldi dersem, onun yazısı çok güzeldi dersem kalemle bir yere yazı yazmak anlamında kullanırım ki yazılışları aynı, anlamları farklı olmuş olur. Buna da eş sesli sözcükler denir. Devamını getirelim. Evet. Gelelim eş anlamlı sözcüklere. Anlamdaş da denilebilir bu sözcüklere. Anlamdaş diye de karşımıza çıkar. İkinci anlamını da şuraya yazalım. Anlamdaş. Şimdi bakın eş anlamlıyla anlamdaş birbiriyle eş anlamlı sözcükler. Yazılışları farklı fakat geldikleri anlam aynı. İkisinin yazılışı farklı fakat karşıladıkları anlam aynı. Eş anlam olarak karşımıza çıkıyor. Hatıra sözcüğünün eş anlamlısı nedir çocuklar? Evet, aferin size. Anı. Şimdi anı sözcüğünü cümle içerisinde kullanacağız. Benim onunla güzel bir anım var. Ya da biz anı defteri oluşturduk dersem eğer ne olmuş olur? Hatıranın eş anlamlısı olan anı sözcüğünü cümle içerisinde kullanmış olurum. Zıt anlamlı sözcükler. Şimdi zıt anlamlı sözcükler ifade olarak birbiriyle karşıt ya da tezat sözcükler olarak karşımıza çıkar. Bir sözcüğün olumsuzu o sözcüğün zıttı değildir. Peki bu dediğim ne demek? Bunu şöyle diyelim. Güzel sözcüğünün olumsuzu güzel Değil. Bakın olumsuzu güzel değil. Fakat güzel değil sözcüğü çarpı bu sözcüğün zıttı değil olumsuzu. Olumsuzu ile zıttını birbirine karıştırmıyoruz. Şimdi güzel sözcüğünün zıttı çirkin sözcüğü. Çirkin sözcüğünü cümle içerisinde kullanmamız gerekirse onun yazısı okunaklı değildi, çirkindi diyebilirim. Görsel ve fiziksel ifadelerden uzak duracağız biraz. Evet, terim anlamlı sözcükler. Önce terim anlamlı sözcüklerin ne olduğuna kısaca değinelim. Terim anlamlı sözcükler bir bilim, sanat, spor, meslek dalıyla alakalı özel kelimelerdir. Şimdi bilim dalı dedim. Mesela Türkçe, matematik bir bilim dalıdır. Türkçe matematik bir bilim dalıdır. Sanat dedim mesela. Ne diyelim buraya? Tiyatro diyelim. Bir sanat dalıdır. Spor, futbol diyelim mesela. Futbol bir spor dalıdır. Şimdi şuraya pembe ile yazdığım, pembe mi bu? Evet, pembeymiş. Pembe ile yazdığım kelimeler bilim, sanat ve spor dalı. Bunlarla alakalı yazacağım kelimelere terim diyeceğim. Mesela Türkçe ile ilgili redif diyorum. Matematikle ilgili üçgen, kare diyorum. Burada tiyatro var. Tiyatro ile ilgili perde, birinci perde mesela, ikinci perde ifadesini kullanıyorum. Reji ifadesini kullanıyorum. Sahne, suflör ifadesini kullanıyorum mesela. Bunlar tiyatro ile ilgili birer terim kelimeler. Futbolla ilgili mesela penaltı diyorum, korner diyorum, röveşata diyorum mesela. Bunlar da futbolla ilgili özel kelimeler. Kelimelerin kullanıldıkları yere göre, şimdi şurayı şöyle güzel bir bulut içine alıyorum. Resim dersim de çok yüksekti önceden. Şimdi bu bulut içine aldığım kelimelere terim diyorum. Tamam mı? Bu kelimeler bilim, sanat ve spor dalı. Eğer şu kelimelerden bir tanesi cümle içerisinde kullanılmışsa terim anlamlı olur. Şimdi şuna da değinmek istiyorum çocuklar. Kelime kullanıldığı yere göre terim mi, eş anlamlı mı, eş sesli mi, gerçek anlamlı mı yoksa mecaz anlamlı mı olma durumu değişir. Mesela size bir örnek vermek istiyorum.
Perde güneşte soldu. Perde güneşte soldu dedim. Şuradaki perde ifadesi camı kapatan örtü anlamında. Camı kapatan örtü anlamında kullandığım için mesela buradaki perde gerçek anlamında. Şimdi Müge Anlı'nın programından hareketle diyorum ki olaylar üzerindeki perde kalktı diyorum. Bu gerçek anlamdaki bez parçası ya da kumaş parçası olan perde değil. Olay üzerindeki perde kalktı dediğim zaman ne demek istiyorum? Yani olaylar aydınlığa kavuştu, olaylar açıklandı diyorum. O zaman şuradaki perde gerçek anlamında kullanılmadığı için buradaki perde de mecaz anlamında. Evet, mecaz. Şimdi başka bir örnekte de tiyatro 3 perdede sahnelendi diyorum. Evet, yazımı okuyorsunuz. Yazınız çok güzel hocam dediğinizi duydum hepinizin. Teşekkür ediyorum. Siz de çok güzelsiniz. Üçüncü perdede sahnelen. Şimdi buradaki perde tiyatroyla ilgili olduğu için, bakın tiyatroyla ilgili olduğu için buradaki perde terim olur. Şimdi demek ki neymiş? Perde, perde, perde ifadelerini kullandım. Fakat cümle içlerindeki anlamları farklı olması sebebiyle birinci kullandığım perde gerçek anlamında, ikinci kullandığım perde mecaz anlamda, üçüncü kullandığım perde terim anlamda oldu. Cümle içinde hangi anlamda kullanıldıklarına dikkat edeceksiniz çocuklar. Evet. En çok çıkan, size en çok sorulan cümle anlamı konularından bir tanesi neden sonuç, amaç sonuç, koşul sonuç, öznel ve nesnel cümleler. Şimdi önce kısa kısa böyle bir üzerinde duralım bakalım. Neden sonuç, amaç sonuç neymiş? Şimdi en çok karıştırılan neden sonuç ve amaç sonuç cümleleri. Neden sonuç ve amaç sonuç, bir şey nedeniyle birlikte sonucu da veriliyorsa neden sonuç, amacıyla birlikte sonucu veriliyorsa amaç sonuç. İkisinin de anahtar kelimesi için olarak karşımıza çıkar. İkisinde de anahtar kelime içindir. Kalp. Evet, bu kalbi de size gönderiyorum. İkisindeki anahtar kelime için sözcüğü. Peki hocam ikisinde de anahtar kelimemiz içinse nasıl ayıracağız? Şimdi nasıl ayıracağımızın üzerinde duracağız. Hasta olduğu için Ödevini yapmadı. Kim yapmadı ödevini? Merve. Merve hasta olduğu için ödevini yapmadı. Biliyorsunuz Merve 6. sınıfta kedisiyle birlikte annesine gitmişti. Şimdi de hasta olduğu için ödevini yapmadı. Köyde hastalanmış. Hasta olduğu için ödevi yapmadı. Şimdi şurada bakın bir için sözcüğü var. Sonuç ne? Ödevini yapmaması. Sonuç bölümü. Neden ne? Hasta olması. Neden de hasta olması. İçini kullandık. Şimdi amaç sonuç için de benzer bir içinli cümle kullanacağız. Seni görmek için Kayseri'ye geldim. Kayseri'ye geldim. Şimdi çocuklar, için gördüğünüz yere amacıyla ifadesini ekleyebiliyorsanız o amaç sonuç cümlesidir. Şimdi diyorum ki içini kaldırıyorum. Seni görmek amacıyla Kayseri'ye geldim diyorum. Evet, ben buraya amacıyla ifadesini ekleyebildim. O zaman bu cümle amaç sonuç. Ama bakın dikkatli izleyin. Şuraya amacıyla ifadesini ekleyemem ben. Hasta olduğu amacıyla ödevi yapmadı. Şimdi buraya amacıyla ifadesini getiremiyorum. Getiremediğim için burasına neden sonuç cümlesi, burasına amaç sonuç cümlesi diyorum. Evet, nasıl ayırıyormuşuz? Hadi hatırlayalım tekrardan. İçin gördüğümüz yere amacıyla ifadesini koyuyoruz. Amacıyla ifadesi cümleye uygun düşüyorsa amaç sonuç, uygun düşmüyorsa neden sonuç diyoruz. Bu ikisini birbirinden bu şekilde ayırmış oluyoruz. Gelelim koşul sonuç cümlesine. Bakın burada da bir sonuç var, ifadesi var. Burada genellikle anahtar ifademiz S, SA ifadesidir. Koşul sonuç cümlesi bize S, SA ifadesiyle bizim karşımıza S, SA ifadesiyle çıkar. Şimdi koşul sonuç cümlesi anne terliği gibidir. Öyle düşünün. Genellikle annelerin, babaların kullandığı ifadelerdir. Dersini çalışırsan telefonla oynarsın. Yani bu bir karşılıklı ilişkidir. Sen şunu yaparsan karşılığında şunu alırsın. Yapmazsan karşılığında da bunu alamazsın. Bir kesinliği yoktur. Diyorum ki mesela ödevini bitirirsen, bakın şuradaki SSA ifadesini görüyorsunuz değil mi? SSA koşul sonuç cümlesi için anahtar bir ektir. Ödevini bitirirsen tabletle oynarsın.
Burada şu var çocuklar. Tabletle oynamış mı? Hayır. Oynamamış mı? Hayır. Belli değil. Ödevini bitirirse oynayacak, ödevini bitirmezse oynamayacak. Yani tabletle oynamasının şartı ödevini bitirmesine bağlı. Onun için herkes ödevini bitirsin. Evet, gelelim öznel ve nesnel ifadelere. Şimdi öznel ifade kişiden kişiye değişen, kişiden kişiye değişen ve kanıtlanamayan, kanıtlanamayan ifadeler öznel, kişiden kişiye değişmeyen, kişiden kişiye değişmeyen ve kanıtlanan ifadeler de nesnel. Şimdi hemen bir örnek veriyorum. En güzel yemek mantı. En güzel yemek mantı dedim. Bu benim için geçerli çocuklar. Kişiden kişiye değişir ve kanıtlanamaz en güzel yemeğin mantı olduğu. Onun için bu cümle öznel bir cümledir. Fakat diyorum ki Türkiye 7 bölgeden oluşur. Bu doğruysa da kanıtlanabilir, yanlışsa da kanıtlanabilir. İşte kanıtlanan bu ifadeye nesnel, doğruluğu ve yanlışlığı kanıtlanamayan bu ifadeye de öznel ifade diyoruz. Evet, gelelim söz sanatlarına. Şimdi söz sanatları kendi arasında konuşturma, ağzından sözlü ifadeler çıkacak. Kişileştirme, aynı insanlar gibi davranışları olacak. Benzetme, burada gibi edatı önemlidir. Anahtarınız gibidir, gibiyle karşınıza çıkacak. Abartma, bir şeyin olduğundan çok daha fazla ya da eksik olduğunu belirtecek. Tezat, zıtlıklar. Anlam olarak da zıtlık. Yani direkt kelime işte güzel çirkin gibi zıt da olabilir. Anlam özelliği olarak da zıt olabilir. Şimdi konuşturma dediği zaman çocuklar ağzından ifadeler yani kelimeler çıkacak. Burada kelime, konuştuğu kelimeler varsa eğer anahtar kelimemiz konuşturma. Eğer davranışlar varsa Yani insana ait davranışlar veriliyorsa kişileştirme. Eğer gibi edatı kullanılıyorsa benzetme, bir şey olduğundan daha az veya daha fazla kullanılıyorsa abartma, tezatta karşısında belirttik zaten zıtlık diye. Şimdi burada gül bülbüle hasretle gülümsedi. Şimdi gülümsemek ve hasretle ifadesi insanlara ait bir ifadedir. İnsanlara ait bir davranış olduğu için burası kişileştirme. Gece gündüz durmadan ders çalıştı. Bakın gece gündüz zıt anlamlı iki kelime kullanılmış. Neydi? Tezatlık. Burası tezat sanatı kullanılmış. Karınca gibi, bakın gibi edatı kullanıldı. Ne demiştik? Gibi edatı için benzetme. Karınca gibi çalışkan bir öğrenciydi. Benzetme. Şimdi abartmaya biz örnek verelim. Diyelim ki mesela abartma için hepimiz o filme gülmekten öldük. Gülmekten ölmek çocuklar. Gülmekten öldük. Gülmekten ölmek bir abartma ifadesidir. O zaman burası abartma. Rüzgar konuşuyor. İki nokta koyuyorum. Alta konuşma çizgisi çekiyorum. Rüzgar güneşe seni çok özledim dedi. Rüzgar güneşe seni çok özledim dedi. Şimdi bu cümlede rüzgar konuşuyor ve diyor ki güneşe, güneş kardeş diyor, seni çok özledim diyor. Burada rüzgarın ağzından kelimeler çıkıyor bakın. İşte bu kelimeler çıkmışsa buraya konuşturma diyoruz. Sanatlarınız da bu kadar çocuklar. Evet, bu sene diğer senelerden farklı olarak yapım eklerini gördünüz. Şimdi yapım eki dediğiniz yapmak. Yeniden bir şey yapmak. Bakın yeniden bir şey yapmak. Biz yapım eki diyoruz. Şimdi burada ne görüyoruz? Evet. Aferin, hepiniz doğru bildiniz. Tabii ki bu bir göz. Yazıyorum buraya göz diye. Göz. Şimdi bu ne?
Evet. Evet, evet, aferin. Pembe bir çerçeve yaptım ben o gözlüğe. Gözlük. Bakın. Şimdi göz dediğim zaman bu. Lük ekini aldığı zaman buna dönüştü. Gözlük oldu. Gözün aldığı ekle birlikte anlamı değişti. Anlam değişince yukarıdaki şekle bakın, şekilde değişti. Bu da gözlükçü. Buraya cü ekini koyuyorum. Gözlükçü oldu. Şimdi aldığı ekle beraber ne oldu? Gözdü, gözlük oldu, gözlükçü oldu. İşte biz bu eke yapım eki diyoruz. Yani aldığı eke göre yeni bir kelime ortaya çıkıyorsa, yeni bir kelime türetiyorsa biz o eke yapım eki diyoruz çocuklar. Yapım eki. Şimdi şöyle bir tane simit çiziyorum. Simit çizdiğimi belirtiyorum. Üstüne susamlarını da çiziyorum bakın. Hocam ne çizdiniz falan demeyin. Susamlarını da çizdim üstüne. Bu bir simit. Simit. Şimdi şu da tezgahını kurmuş. Gördüğünüz güzelce bir tezgah çizdim. Tezgahın üstünde bir sürü simitler var. Tamam mı? Bu da simiti satan kişi olsun. Tamam mı? Anlaştık mı? Evet. Şimdi burası simit. Çocuklar simit bu. Simitçi dediğim zaman, simitçi dediğim zaman bu. Yani satan kişi. Yani sözcük ek aldı. Aldığı ekle beraber anlamı değişti. İşte biz bu eke yapım eki diyoruz. Bakın yeniden bir şey yapmak anlamında. Tamam mı? Yapım eki. Evet çocuklar, şimdi burada bir isim kökleri var. Bir de fiil kökleri var. İsim ne demek? Fiil ne demek? İsim kökü ne demek? Fiil kökü ne demek? Kısaca bunlara değinmek istiyorum. İsim kökü ve fiil kökü. Şimdi fiil olan sözcük, şuraya yazalım. Fiil olan sözcük mak, mek ekini alır. Mak, mek eki neydi? Evet, aferin Merve. Mastar eki. Fiil olan sözcük mak, mek, mastar ekini alır. Fakat isim olan sözcük, isim olan sözcük Mastar ekini almaz. Mastar eki almaz. Bir sözcüğün isim veya fiil olduğunu bu eklerden anlarız çocuklar. Farklı bir kalem kullanacağım. Bakın mesela şuraya. Gelmek diyebiliyorum. Sevmek diyebiliyorum. Öpmek diyebiliyorum. Gezmek diyebiliyorum. Yüzmek diyebiliyorum. Bakmak diyebiliyorum. Bunlara mak mek eki getirebiliyorum. Getirebildiğime göre bunların hepsi fiil. Ama şuraya mesela Türkçe mek diyemiyorum. Türkçe mek diyemiyorum mesela. Merve mek diyemiyorum. Herkes kendi ismine mek mak ekini getirsin. Kalem mek diyemiyorum. Sonra beyaz mek diyemiyorum mesela. Mak mek ekini almayan bu sözcüklere de isim diyorum çocuklar. Şimdi bizim karşımıza isim kök ve fiil kök şeklinde çıkıyor. Kök ne demek? Bir sözcüğün ek almayan ilk hali. Kök ne demekmiş? Bir sözcüğün ek almayan hali. Evet, ek almayan hali. Şimdi gözmek diyebiliyor muyum çocuklar? Diyemiyorum. Evet, tabii ki diyemiyorum. O zaman bu sözcük isim. Çiçekmek diyebiliyor muyum? Hayır, diyemedim. Evet, bu sözcük isim. Peki sevmek diyebiliyor muyum? Evet, sevmek diyebiliyorum. Demek ki bu sözcük fiil. Okumak diyebiliyor muyum? Evet, diyebildim. Tamam, evet, bu sözcük fiil. Ben size şey diyorum. Ders çalış. Bu sözcük de benden size gelsin. Dersmek diyemiyorum. Burada size mesaj veriyorum. Bakın anladınız değil mi? Ders çalışın demek istiyorum. Dersmek diyemiyorum. Burası bir isim. Çalışmak diyebiliyorum. Burası bir fiil çocuklar. Evet. Bugünkü yazılı çalışma hazırlıklarımız bu kadar. Sonda da gösterdiğim gibi mutlaka derslerinizi çalışın, konularınızı tekrar edin.